Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle kripto paraları ve piyasaları değerlendireceğiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar ilk başta haberlerle başlayacağım. Ardından temel analize geçeceğim. Hoş geldiniz. Temel verilere bakacağız yani. E, haberlerde arkadaşlar Lagarde'ın, ki Lagarde'ı bilmeyen yoktur, tanıtmayacağım bir daha. E, Avrupa Merkez Bankası Başkanı. Çoğunuz tanıyorsunuzdur. E, Lagarde'ın şöyle bir açıklaması oldu. Euro bölgesinde, yani Euro için konuşuyor. Tünelin ucunda ışık görünüyor dedi. Ama bunu uzun vade için dediğini zannediyorum. Çünkü ayrıyetten konuşmasında kısa vadede olumsuz etkilemeye devam edeceğini de belirtti. Ee, ama özellikle salgın tedbirlerinin kaldırılmasıyla toparlanmanın da hızlanacağını söyledi. Çünkü bildiğiniz şekilde özellikle Avrupa'da ve Amerika'da aşılanmalar hızlı devam ediyor. Yani e, Afrika ülkelerinde ya da özellikle Asya'da gelişmemiş, Güney Asya diyelim buna, gelişmemiş ülkelerde aşılama neredeyse yok denecek kadar az değil mi? Bunları biliyoruz. İsrail neredeyse tamamının aşıladı nüfusunun. Bunun gibi şeyler var. Gelişmekte olan ülkeler ama aşılanıyor. Yani bir an önce ekonomileri açmaya çalışıyorlar. Türkiye'de de aşılama çalışmaları iyi gidiyor aslında. Bunlara da bakacağız. Bu sebepten aslında Lagarde de şundan bahsetmiş. Tamam, kısa vadede korona devam edebilir. Üçüncü dalgayı yaşıyoruz çünkü arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. <clears throat> Pardon. Üçüncü dalgayı yaşıyoruz. Siz de görüyorsunuz. Ve bu üçüncü dalgadan dolayı Lagarde de şunu demiş. Kısa vadede olumsuz evet ama uzun vadede salgın tedbirlerinin kaldırılmasıyla toparlanacağız demiş. Ee, olabilir mi? Olabilir. Bu da aslında piyasalar düzeliyor mu sorusunu akıllara getiriyor. Bana sorarsanız bence de gerçekten düzeliyor. Ee, bir tane daha haberimiz var. Bu haber Çin hakkında, Çin ve Amerikan. Ee, A B D yedi Çin kuruluşunu kara listeye almış. Bu da bize ne demek oluyor arkadaşlar? A B D ile Çin'in arası iyice kızışıyor ki bildiğiniz şekilde özellikle kuzeyde yaşanan Ukrayna-Rusya krizinden dolayı da dünyada bir e, alev söz konusu. Yani dünya yanıyor aslında bakarsanız. Herkes saldırgan tutumlar izliyor. Herkes e, depresif konumda. Her ülke böyle. Yani kimse kimseye şey yapmıyor. Nasıl diyebiliriz bunu? Kimse kimseye arkadaşlar hafife almıyor ve herkes birbirini tehdit olarak görmeye başlamış. Ki buna bakarsak Çin'in özellikle donanmasının A B D'yi geçtiğini biliyoruz. Amerika bunun için yankılanıyor. Öbür taraftan Ukrayna'ya bakarsak özellikle Moskova'nın dibinde olduğu için, yani çok yakında olduğu için Rusya'nın direkt sınır komşusu. Bu sebepten oradan geri adım atmak istemiyor. Amerika'da keza öyle çünkü Ukrayna'nın toprakları var orada. Yani arkadaşlar kısacası dünya kaynıyor. Kaynamaya başladı. Bu da aslında global çapta bir krize sebep olabilir. Tekrardan soğuk savaş başlayacak mı diye düşünüyorlar. Bu altın fiyatlarını yukarı yönlü tetikleyebilir. Bundan bahsedeyim. Aynı zamanda Bitcoin fiyatlarını da yukarı yönlü çekebileceğini düşünüyorum. Çünkü özellikle bu tür krizlerde savaş olmadığı sürece, burada artık savaş diye adlandırıyorum. Savaş olmadığı sürece bu tür krizlerde bir enflasyonla karşı karşıya kalabiliriz değil mi? Hayat pahalılığı. Bu hayat pahalılığını Bitcoin aşabiliyor. Ancak savaş durumu olursa ya da çok büyük bir kıtlık olursa bu altını çok ciddi şekilde arttırabilir. Bundan bahsedelim. Ki savaş olacağını zannetmiyorum. Bu sebepten hala Bitcoin için olumluyum.
Ee, bir tane arkadaşlar temel verimiz var. Bu temel verimizde şundan bahsetmiş. Bitcoin özellikle evet elli sekiz bin dolarlara, elli sekiz bindeki alana bir destek bölgesi dikin demiş. Yani support, destekleyin demiş orayı. Güçlü bir destek oluşturun demiş. İnşa edin demiş. elli sekiz bin elli altı bin dolarda özellikle şuradan da bakarsanız güçlü bir şekilde desteğin oluştuğunu görebiliriz. Yani işlem hacmi artıyor arkadaşlar orada. Bu da iyi bir şey aslında. Orayı desteğe çevirdik demektir. Diğer, diğer bir haberimiz var. Ee, söylenecek bir şey yok, yok yazmışlar ama no comments. Söylenecek bir şey yok yazmışlar. Çünkü şey demişler, bakarsanız iki bin on yedideki arkadaşlar hareketlerle aynısının olduğundan bahsetmiş. Alttaki hodl, yani yükselişi kaçırma kaygısı da diyebiliriz buna. Onun bile aynı olduğundan bahsetmiş. E, ve hareketlerin de birebir aynı olduğundan bahsetmiş. iki bin on yedide bu hareketler oluştuğunda arkadaşlar gördüğünüz şekilde yükselmiş. E, şu an iki bin yirmi birdeyiz. Aynı hareketler oluşuyor. Ve şu siyah çizgi doğrultusunda böyle bir yükseliş tekrardan yaşayabiliriz demiş. E, bu da herhalde bizi yüz bin dolara götürüyor. Eğer bu tahmin çıkarsa, ki bana biraz şey geldi. Tesadüf gibi geldi. Her neyse arkadaşlar, şimdi Bitcoin incelemeye başlayalım. İlk başta Gann analiziyle başlayacağım. Gann analizini açalım şöyle. Özellikle arkadaşlar günlük grafikte bizim aşağıda destek olarak vurduğumuz bir yer var. Yani Gann analizinde kullandık bunu ki çok iyi işlediğini düşünüyorum. Bakarsınız yani nokta atışı. Gann analizi bunu tuttu. Şimdi tekrardan yukarıya çarptırdı. Ve tekrardan hani o bizim uzun süre bahsettiğimiz bir yer vardı. Destek ve direnç olarak kullanılıyor derdik. O destek ve direnç olarak kullanılan şu bölgeler. <clears throat> Pardon. Destek ve direnç olarak kullanılan o bölgeler, şu sarı alan Golden Pocket ve üstümüzdeki o satış baskısı yediğimiz bölgeler duruyor. Ve arkadaşlar bunun haricinde artık bu sarı bölgeyi aşağı doğru bir kere indik, tekrardan çıktık. Tekrardan aşağı doğru destek olarak kullanabiliriz. bir. Yukarıda direncimiz var. Bu direnci de aşabiliriz. iki. Ancak arkadaşlar bakın altmış bin dolara bu sefer çarptığımızda bu bizim kaçıncı çarpışımız oluyor? <clears throat> Bundan önce şurada çarptık bir. Şurada çarptık. Burada bayağı denedik. Yani bakarsanız neredeyse o otuz Mart'tan evet yedi Mart yedi Nisan'a kadar olan süreçte arkadaşlar durmadan denedik. Yani altmış bin dolara çarptık indik, çarptık indik, çarptık indik. Durmadan vurduk indik, vurduk indik. Ee, bu sebepten ben şöyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar bu son kulvar gibi geliyor bana. Ee, altmış bin dolara çıkacağız. Ben bunu şahsi olarak düşünüyorum. Yani gerçekten düşünüyorum. altmış bin dolara çıkacağız. Ki altmış bin dolar Gann analizinde de önemli bir bölge olacak gibi duruyor. Bakarsak şuralara. Ee, altmış bin dolara çıkacağız. altmış bin dolar aşabilirsek ben hızlı bir şekilde yetmiş bin dolara gideceğimizi düşünüyorum. Ancak altmış bin doları aşamazsak tekrardan arkadaşlar diplere doğru, özellikle bakarsak şuradan da bir dakika. Şuradan da bakarsak arkadaşlar Fibonacci hız çemberinde de bu da öyle diyor. Yani özellikle altmış binleri aşamayacaksak arkadaşlar hızlı bir şekilde ilk başta elli dört bine, orayı da yitirmemiz durumunda hızlı bir şekilde elli binlere kadar inebiliriz. Bakın bunun uyarısını yapayım.
Ee, bununla alakalı bir analiz daha paylaşacağım. Bir dakika, şu momentumu bir kaldıralım. Şuraya E M A ekleyelim, hareketli ortalama. elli saatlikte bir bakalım, çünkü elli saatlik özellikle altımızda önemli bir direnç veya üstümüzde direnç, altımızda da destek olarak kullanılabiliyor. Bunlara bir bakalım. elli saatlik aldık şöyle. Bakarsak altımızda arkadaşlar elli dört binde bir bölge olacak destek olarak, elli saatlik E M A olacak. Bunu yitirirsek eğer dediğim şekilde hızlı bir şekilde elli bin lira inebiliriz. elli bin yitirirsek kırk bin lira kadar inme ihtimalimiz var. Bakın bunları söyleyebilirim. Çünkü altmış bin doları çok denedik. Hani ben hep dedim şu düşte zaten satmayın dedim. Şurada satmayan adam şimdi daha yüksekten satabilir. Bu var. Tekrardan diyorum altmış bin dolara da çıkacak. Bunu da söylüyorum. İki çıkacağını da düşünüyorum yani. Bence altmış bin doları kıracağız. Neden? Görüyorsunuz temel veriler güzel geliyor. Yani Whale Map, yani balina map'inin paylaştığı bir harita var. Güzel diyor yani, Bitcoin çekilişine bakıyoruz. Bitcoin çekiliyor falan. Haberler güzel. Bence aşacağız. Ama ıı, her durumu değerlendirmek zorundayız arkadaşlar. Yani aşamazsak da aşağı yönlü pozisyonlar başlayabilir. Aşağı yönlü hareketler. Bundan da bahsedelim. elli saatlik E M A ama altımızda duruyor yani. O garanti. E, ikinci bir hareketimiz var. Gelelim o harekete. Bir dakika, neredeydi o? Evet. Şöyle bir omuz baş omuz oluşturduğumuzu söylemiştik. Bu dört saatlikte daha güzel gözüküyor. Omuz baş omuz oluşturduğumuzu söylemiştik. Şu elli saatliği kapatalım. Omuz baş omuz oluşturduk. Ve bu omuz baş omuz arkadaşlar eğer bakın bu da öyle diyor. Yani altmış bin doları aşman lazım diyor. altmış bin doları aşarsak omuz baş omuz da tamamlanıyor. Ve hızlı bir şekilde bizi yetmiş bin dolarlara götürüyor. Hedefi yetmiş bin dolarlar. Ve arkadaşlar bunu destekleyen elimizde daha çok veri var. Bu ne? Girdik günlük grafiğe. Açtık. <clears throat> Funding and Premium Index. Ne demek bu? Longlayan ve shortlayan insanları gösteriyor. Bakın bunu defalarca kez söyledik. Ve buna bakarsak longlayan insanın çok olmadığını görebiliriz. Yani eğer bugün yükseleceksek, bakın çok değil, ya da yarın yükseleceksek, yarın da olabilir. Hızlı bir şekilde altmış bin dolara değeceksek önümüzde bir engel yok. Yani bakarsak funding analizi bize öyle demiyor. Yani çok az longlayan insan var diyor. beş yüz ellide olduğumuzu görebiliriz. Çok diplerdeyiz aslında. Yani çok longlayan insan da yok. Yükseliş için bir bahane olabilir. Yükselebiliriz. Dediğim şekilde ben yükseleceğimizi düşünüyorum zaten. Ama temkinli olmakta fayda var. altmış bin doları bekleyin arkadaşlar. Aşamazsak işler sarpa sarıyor. Bakın bunu söyleyebilirim. Geldim dominansa. Dominansta neler oluyor? Dominans arkadaşlar elli yedi nokta yirmi bir seviyesi vardı. Orayı kıralım diyorduk aşağı yönlü. Değil mi? Bunları konuşuyorduk. İki gün two day on altı hours yazmış. Yani iki gün on altı saat sonra mum kapanışı yapıyoruz. <clears throat> Ve bir de bu da bizim kırdığımızın garantisi. Ve buradan arkadaşlar hızlı bir şekilde elli iki nokta seksen altıya inebiliriz ama bunda da aynı şey var. Yani bu da Bitcoin gibi volatil kaybediyor. Ne demek? Momentum kaybediyor. Yani o istediğimiz hani o güçlü düşüşler devam etmiyor. Bakarsanız iyice yavaşlamış gibi duruyor düşüşler. Bitcoin'de de zaten aynı sebepten endişeleniyoruz. Yani çıkışları iyice yavaşladı. altmış bini aşamayacağız mı acaba diyoruz. E, momentuma bakıyoruz Bitcoin'e. Bir dakika. Gelelim momentumda Bitcoin'e. Şu momentumu tekrardan ekleyelim. Şu bir dakika.
Düzelt şöyle günlük grafiği alalım. Şuradan arkadaşlar momentumu ekliyorum. Bir dakika, evet şuradan. <clears throat> Momentumu ekliyorum. Ekleyelim şöyle. Ekledik momentumu da arkadaşlar. Momentuma bakarsak arkadaşlar momentum da aslında bize iyi bir şey demiyor. Yani piyasada bir momentum sıkıntısı var. Siz de görüyorsunuz. Yani <clears throat> şuradaki tepeye altmış bin doların olduğu tepeye çok yakınız. Ancak momentum o seviyelere gelememiş. Hatta hala düşüyor eğiliminde. Yani momentum hala düşüyor aslında bakarsanız. Piyasada momentum sıkıntısı var. Bakın hala söylüyorum. Eğer arkadaşlar burayı aşağı yönlü kıracaksak tamam, piyasada sıkıntı yok. Ama momentum kaybediyoruz. Onu da söyleyeyim. Ethereum'a bakacağım bir de. Ethereum'a baktığımız zaman arkadaşlar şunu görüyoruz. Bakın biz ne dedik? Şuralar toplama noktasıdır. İnince topla dedik. E bizi dinledin mi? Dinlediysen her kazandı. Şu an cebinde para var. Bakarsan yüzde sekiz vurdun yani. yüzde dokuz vurdun sen. Düşünce dedik zaten sana şuralardan döneriz diye topla diye. Yani topladıysan ne mutlu sana. Ee, bunda da bir dakika iptal. Ee, bunda da böyle yani çok söylenecek bir şey yok. Binance Coin gene rekor kırdı. Gene rekor kırıyor. Yani tutamıyoruz. Adeta böyle söyleyebiliriz. Tutamıyoruz. Rekor üstüne rekor kırıyor. Ancak bunun da bir sonu var yani. Bunu da bilelim arkadaşlar. So- öyle sonsuz uzaya gidiyormuş gibi düşünmeyelim. Şuradan bir Fibonacci çekeceğim. Karşıda aldım. Karşıda aldığımız zaman arkadaşlar önemli bir şey görüyoruz. Ney? Değil mi? Ney? Herkesin aklında bu. bir nokta iki yüz yetmiş iki yani dört yüz otuz bir dolar yetmiş iki sente önemli bir yer var senin. Yani dört yüz otuz, evet, dört yüz otuz bir dolar yetmiş iki sent. Evet doğru. dört yüz otuz bir dolar yetmiş iki sente önemli bir yerin var. Ee, ve şuradan Fibonacci çekersen sen eğer, ki ben buradan çekmenin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü bakarsan daha doğru işlemiş. Destek ve dirençler. Yani bak şurada destek mesela daha doğru vurmuşsun. E bu da diyor ki sana dört yüz otuz yedi ve dört yüz elli dolar arası önemli bir bant olacak. Bana sorarsan dört yüz elli dolara kadar çıkma imkanı var. Yani çünkü arkasında adam var bunu. Adam iki tweet atıyor, yükseltiyor. Tamam, bu güzel. Ama piyasa düşecekse bu da onlara kapılacak. Bunu da unutmayın. Deyip geçiyorum. Ama dört yüz elli dolarla dört yüz otuz yedi dolar önemli bölge olacak. Orayı izlemek lazım. Ee, geçtim şimdi arkadaşlar bir de siz çok istediğiniz bir coin vardı. avax. Çoğunuzda da var. Avax'ı bir inceleyelim. Ee, bakın benim bunda fikrim hala aynı. Yani ben bunda ikili bir dibimizin olduğunu söylüyorum. Düşünüyorum yani, öyle düşünüyorum. Bakarsak şöyle bir dakika. Şuradan şöyle çizelim. Ha, şöyle bir ikili dip olsa ve Bitcoin eğer gerçekten yetmiş bin dolar gidecekse, altmış bin dolar aşacaksak bu da uzaya çıkar. Bakın bunu söyleyebiliyoruz. Ama altmış bin dolara geçecekse ve burada bizim yapacağımız hareket ne olacak? Bekleyeceğiz arkadaşlar. altmış bin dolara gelmesini bekleyeceğiz. Yani gelecek. Ben öyle düşünüyorum. Ki yüksek ihtimalle gelecek. altmış bin dolara geldiğinde orayı geçemezsek eğer satacağız. Geçersek de yani devam. Pump zaten. Bakarsan altmış dolarlara kadar götürüyorsun Avax'ı. Şu an otuz dolardır. Yani iki katına katlıyor paranı. Ama dediğim şekilde. Sakin olmakta fayda var. Bekleyelim. Aşamama durumumuz da var çünkü.
Avax'a baktık, Ethereum'a baktık, Binance Coin'e baktık. Ee, şimdi arkadaşlar bir de neye bakalım? Bir coin daha istiyorum. Şöyle bir bakalım hangisini istemişsiniz. Dash, dash var. De, dash tamam, Dash'e bir bakalım. Dash'e bakarsak aynı linkteki benzer linke benzer bir hareket görebiliriz. Yani linkte de aynı böyle bir hareket gördük. Ve bu da piyasayı taklit ediyor. Bakarsak yani piyasayı taktik, taklit ettiğini görebiliriz. Piyasayla olumlu olaraktan, uyumlu olaraktan de diyebiliriz ona. Aynı hareketleri, benzer hareketleri sergiliyor. Peki ne olacak? Bunda ne yapacağız yani? Ne olacak şimdi? E, diyorum yani. Bütün altcoin'lerde A'dan Z'ye baksak da hepsinde şunu göreceğiz. Bitcoin'ler altmış bin doları geçemezse ki e, Dash için de bunu söylüyorum. Yani bir grafik çizeceksek de bu arada şunu çizebiliriz. Yani bakarsan şöyle fincan kulp oluşturuyor gibi duruyorsun. Neden fincan kulp? Onu da anlatalım. Fincanına bakarsan geniş bir fincanın var senin. Uzun süredir oluşturduğun şöyle bir çanağın var. E şimdi hızlı bir şekilde kulp oluşturuyorsun. Fincan kulp oluşturabilirsin. Dash'te bu var. Yani hızlı bir şekilde seni bakarsan şöyle iki yüz dolar, şuradan da üç yüz, dört yüz dolara atarsın hızlı bir şekilde. Ha ben gideceğini düşünüyor muyum? Bana sorarsan Bitcoin yetmiş bin dolara gidecekse neden olmasın? Ama altmış bin dolara aşması lazım. Hani diyorum ya, şu kırmızı alanı bir artık aşalım. Yani şu kırmızı alanda sıkışıp kaldık. Neresi orası? Şu kırmızı alanda sıkışıp kaldık. Ve buna bakacağız. Yani aşmamız lazım artık şuraya arkadaşlar. Şu kırmızı sarı alanda gidip geliyoruz, gidip geliyoruz. Şu altmış bin dolar aşarsak ne mutlu bize. Önümüzde hiçbir engel yok. yetmiş bin dolara pump. Zaten ters omuz, başomuz formasyonumuz var. Bu da bizi oralara götürüyor. Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.